Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Hiç merak etme Doktor Keskin Zeka, çünkü seni Doktor Kötü Kalp'ten önce bulacağız. Sütlü bize yardım eder. Birazdan gelir. <laughs>
Ayşe'cim. Ha, Ayşe. Aa.
Sütlücüm, hemen kıyafetlerini giy ve laboratuvara gel.
Ha, ha. Ha.
Zorlu bir görevimiz var.
<laughs> Oyun zamanı mı? Tamam, tamam hemen beyaz önlüğümü giyip geliyorum. Önce oyunun adını söyle. En azından oyunun adını söyle.
Oyunumuzun adı Gizemli Kimya.
Ah, gizemli kimya.
<laughs> Evet.
Bekle beni. Hemen önlüğümü giyip geliyorum. Haydi bakalım.
Bekliyorum. Bunları da yaparsak.
Hazırım, hazırım Ayşe'cim.
Hah, Sütlücüm.
Hazırım. Önlüğümü giydim, gözlüğümü taktım ve bütün görevlere hazırım ve çok heyecanlıyım. <laughs> Evet, evet, teşekkürler.
<laughs> Çok yakışmış Sütlücüm.
Görevimiz ne canım?
Sütlücüm, öncelikle Doktor Keskin Zeka'dan aldığımız bir mektup var.
Doktor Keskin Zeka. Ne yazıyor mektubunda? Hemen okuyalım. Tamam.
Hemen okuyorum. Arkadaşlar, Doktor Keskin Zeka'nın mektubunu sizlere okuyorum.
Ki Doktor Keskin Zeka bizim en iyi arkadaşlarımızdan biridir.
Evet.
Ne demiş Doktor Keskin Zeka?
Çocuklar.
Çocuklar.
Çılgın bilim insanı Doktor Kötü Kalp son icadımı ele geçirmek için her yerde beni arıyor.
Doktor Kötü Kalp mi?
Evet.
Tahmin etmişti bunu zaten Ayşe'cim. Tabii ki tahmin etmişim, evet.
Doktor Kötü Kalp beni bulmadan önce icadımı son haline getirip tamamlamam gerekiyor.
Evet.
Fazla zamanım kalmadı.
Hiç merak etme.
Şehirde saklanacak bir yer buldum. Umarım her şey için çok geç değildir.
Hiçbir şey için geç değil Doktor Keskin Zeka. Mutlaka onu daha önce bulmalıyız Ayşe'cim.
Evet Sütlücüm. Sonra demiş ki içgüdüleriniz ve gözlem yeteneğiniz sayesinde beni bulacağınızdan eminim.
İpucu var mı?
Unutmayın, çözüm karton disklerde saklı. Doktor Keskin Zeka.
Karton diskler mi?
Evet, karton diskler. Bakalım biraz anlamaya çalışalım.
Çok önemli. Evet Ayşe'cim.
Arkadaşlar size de gösterelim.
Çok enteresan.
Fikrinize ihtiyacımız var. Bize yardımcı olun.
Bakalım.
Bakın.
Doktor Keskin Zeka.
Aa, Sütlü, anladım galiba.
Ne oldu Ayşe'cim?
Nasıl biliyor musun?
Anlat.
Arkadaşlar hemen size de anlatayım.
Evet.
Burada laboratuvar var.
Evet.
Doktor Keskin Zeka muhtemelen laboratuvardan bir yere gitti. O yüzden biz bu yolculuğa laboratuvardan başlayacağız.
Laboratuvardan, evet. Evet, en azından bir ipucu bulduk. Başlangıç noktamız laboratuvar.
Evet, laboratuvar ve üstünde böyle farklı şekiller olan kartlar var.
<laughs>
Mesela pastane için şu kek, laboratuvar için bu deney tüpü.
Vay be. Bunların hepsinin altında ipucu mu yazıyor?
Bunun içinde sorular var.
Tamam.
Biz laboratuvarın sorularını cevaplarsak ve sonra bulduğumuz cevapları bu diskte uygun şekilde yerleştirirsek bize nereye gideceğimizi söylüyor olacak.
<laughs> Ayşe'cim bu inanılmaz eğlenceli. <laughs>
Evet, hem de süper sorular vardır kesin.
Evet.
Bir sürü deney yapabiliriz.
Evet, hem deney yapabiliyoruz, hem gizemli, hem bir dedektiflik macerası gibi.
Hem de yeni şeyler öğreniyoruz ve diskteki adımları izleyerek Doktor Keskin Zeka'yı bulacağız.
<laughs> Evet. Evet, hiç meraklanma Doktor Keskin Zeka, seni hemen bulacağız.
O iş bizde.
<laughs> Çünkü biz mükemmel ikiliyiz. Hadi o zaman başlayalım. Aşırı ciddi.
Hemen ilk sorumuzla başlayalım o zaman.
Sor bakalım, kesin ben biliyorumdur Ayşe'cim.
Sorumuz şu.
Burada bize yağ ve su kullanmamızı söylemiş.
Tamam. Evet.
Demiş ki en hafif sıvı kazanır.
Hı.
Yani bu deneyi yapmamızı istiyor.
Evet, evet hemen o zaman işe koyulalım Ayça'cığım.
Evet, bak bize diyor ki yanıtı bulmak için kılavuzun 9. sayfasındaki deneyi yapın.
Tamam, tamam.
Hemen 9. sayfamızı açalım.
Bu benim bildiğim deney galiba.
9, evet. Bir deney tüpüne zeytinyağı ve suyu ekleyip çalkalayacağız.
Tamam. Suyu. Hı hı. Evet.
Ve bu iki sıvıdan hangisinin üstte kaldığını buraya yazmamız gerekiyor.
Evet, o zaman işe koyulma zamanı.
Hemen başlayalım.
<laughs>
Evet, tamam. O zaman şimdi zeytinyağı ve suyumuzu getiriyoruz.
Hı hı.
Bana yardımcı olur musunuz?
Zeytinyağı. Bakalım sen mi yoğunsun yoksa su mu? Az sonra öğreneceğiz ve su kardeş merhabalar.
<laughs> Şimdi deney tüpümüze yaklaşık 1,5 mililitre zeytinyağı koyacağız.
Evet, şimdi bunları neyin içine karıştıracağız?
Bu yaklaşık yarım pipet oluyormuş arkadaşlar.
Bakayım. Şu işte 1,5 mililitre. Bakayım.
Bakalım.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hı hı, tamam. <laughs> Yeterlidir.
Evet. Bunu deney tüpümüze boşaltıyoruz.
Hı hı. <laughs>
Ve 3 mililitre, yani tam bir pipet kadar da su ekleyeceğiz.
Bakayım. Hı hı. Birazcık daha, işte bu kadar.
Tamam, biraz koyalım.
<laughs> Hı hı.
Deney tüpümüze suyumuzu da ekliyoruz. Şunu kaldıralım.
Çalkalarken şarkı söylememiz gerekiyor mu?
Bakıyorum. Evet, bu deney tüpü kapatılıp çalkalanırken Sütlü'nün en sevdiği şarkıyı söylemesi gerekiyor diyor. Üçüncü madde buymuş.
<laughs> Tamam tamam, hadi başlayalım.
O zaman başlıyorum.
Sallan sallan yuvarlan, sallan sallan yuvarlan, sallan sallan yuvarlan ve işte sonuç hazır.
<laughs> Bekliyoruz. Bak, galiba yağ üste doğru çıkmaya başladı.
Evet, zeytinyağı gibi üste çıkma diye deyimimiz de var.
Çok haklısın Sütlücüm.
<laughs>
Demek ki gerçekmiş.
Evet.
Test edildi, onaylandı.
Onaylandı.
Zeytinyağı üste çıkar. <laughs> Hemen deney tüpümüzü şu hazneye yerleştirdik.
Evet. Yerine koyalım.
Şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz. Hop hop.
Evet. <laughs> Ayça ben çok eğleniyorum.
Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Ayrıca gözlük sana çok yakıştı. Neyse evet devam edelim. Hı.
Hazırsan soruyu okuyorum.
Her zaman hazırım bir bilim insanı olarak.
Süpersin. Doktorun mikroskobu ile dikkatlice baktığınızda sıfır şeklinde görünen bazı atomlar görürsünüz.
Evet.
Doktor Keskin Zeka mikroskopun yanında çözmeniz için size bir problem bıraktı.
Hadi bakalım.
Önümüzde bir şekil var ve iki atomu çıkarttığınızda başka bir sayı elde edersiniz.
Tamam.
Peki hangi sayıyı? Size de gösterelim arkadaşlar.
Bakalım. Bir dikkatli bakabilir miyim Ayça'cığım?
Hazırsan Sütlücüğüm, bak bakalım. Hangi iki atomu çıkarırsak bambaşka bir sayı elde edeceğiz.
Ha, şöyle.
Düşünelim biraz.
Ayça'cığım.
Evet.
Ben çözdüm galiba.
Ciddi misin?
Evet, bu ortadaki üstte ve altta olan iki tane atom var.
Süper. Şunları mı?
Evet, onu ve onu çıkardığımızda elimizde 11 sayısı olacaktır.
Tamam. Harikasın Sütlücüm.
<laughs>
Evet, bakın bunu kaldırırsak, bunu da kaldırırsak bir çubuk, bir çubuk daha 11 olur.
Hı hı. Evet, evet.
Evet.
Süper oldu ve laboratuvardaki son sorumuza geçiyoruz.
Çok güzel.
Bakalım sonra nereye gideceğiz?
Bakalım.
Keskin Zeka size tahtada bir mesaj ve çizim bırakmış. Beyaz haptan başlayarak element çiftlerini renklerine ve şekillerine göre eşleştirerek bir çizgiyle birleştirin. Son element ne renk? Hapı o renkli deney tüpüne atacaksınız.
O zaman takip edelim, öyle değil mi?
Evet. Evet, hemen başlayalım.
Bakalım. Şimdi.
Beyaz haptan başlıyoruz.
Tamam.
Buradan sarı. Evet arkadaşlar, hemen size de gösterelim.
Evet.
Beyaz haptan başladık.
Evet. Hop.
Sarıları takip ettikten sonra maviye, oradan siyaha geçtik.
Evet.
Kırmızıları takip ettik.
Ve oradan da pembe.
Maviden sonra pembeye ulaştık. Evet.
Evet.
Peki şimdi bu elimizdeki bilgileri ne yapacağız? Şimdi önce şu laboratuvara getiriyoruz.
Tamam.
Sonra cevabımız gördüğünüz gibi zeytinyağıydı.
Zeytinyağı.
O zaman buradan zeytinyağını bulup deney tüpünün altına getiriyoruz şöyle.
Bulduk. İşte bu. Sanki sihirli bir küre gibi Ayça'cığım.
Evet, bize doğru yolu gösterecek.
<laughs>
Peki bulduğumuz sayı neydi?
11.
11 ise 11'i de şöyle altına getireceğiz ve son rengimiz de pembeydi.
Rengimiz de pembeydi.
Evet.
Evet. Onu da pembeye getir.
Pembeyi şöyle getirirsek burada bir bone ve deniz gözlüğü var.
Deniz gözlüğü mü?
Evet.
Yani?
Hemen tahtamıza bakalım.
Bakalım.
Çok eğlenceli bir oyunmuş.
<laughs> Evet canım.
Sütlücüğüm, laboratuvardan çıkıp havuza gideceğiz demek ki.
Evet, çünkü deniz gözlüğü mükemmel bir ipucuydu.
Evet.
Deniz gözlüğünü havuzda veya denizde kullanırız ve havuza doğru gidiyoruz.
Evet. Havuza doğru gidiyoruz. O zaman üstünde uygun şekil olan kartı bulup bu soruları çözmeye çalışacağız.
Tamam.
Evet.
Ayça'cığım çok eğlenceli. Hem mükemmel iki bilim insanıyız hem de mükemmel iki dedektif gibiyiz.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar biz şimdi yüzme havuzuna gidip gerekli soruları çözdükten sonra Doktor Keskin Zeka'nın izini sürmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, hiç aklınız burada kalmasın.
Evet.
Doktor Keskin Zeka'yı mutlaka ama mutlaka bulacağız. Hem bilimle hem de araştırmayla.
Evet.
<laughs>
Evet. Siz de eğer Doktor Keskin Zeka'nın izini bulmak isterseniz gizemli kimya oyununu oynayabilirsiniz.
Gizemli kimya mükemmel bir oyunmuş Ayça'cığım.
<laughs> Evet.
<laughs>
Başka kutu oyunlarında görüşünceye kadar oh, kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Şimdi devam ediyoruz Sütlücüğüm.
<laughs> O zaman hemen havuza gidelim.
Havuza gitmemiz lazım.
Havuza gidelim, tamam.
İlk soruya bakıyorum. Hazır mısın?
Bakayım.